Merhaba arkadaşlar ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Orta Asya konusunu işleyeceğiz. İlk önce Asya Hun Devleti ile başlayalım. Asya Hun Devleti'nin bilinen ilk hükümdarı Teoman'dır. Teoman arkadaşımız da burada. Asya Hun Devleti'nin merkezi Ötüken'dir. Teoman Türkleri bir araya getirerek devlet kurmuş ve İpek Yolu'nun hakimiyeti için Çinlilerle mücadele etmiştir. Çinliler ise Türk akınlarını durdurabilmek için Çin Seddi yapmıştır. Yine de Türk akınlarını durdurmayı başaramamışlardır. Teoman öldüğünde yerine oğlu Metehan geçmiştir. Metehan devletin en parlak dönemini yaşatmıştır. Metehan Çin'i vergiye bağlamıştır. Metehan Çinlilerin toprağına hiç yerleşmeyi düşünmemiştir. Çünkü Çin nüfusu içine Türklerin asimile olacağını düşünmesiydi. Mukan Kağan öldükten sonra başa geçen hükümdarlar devletin gücünü koruyamamıştır. Ve 216 yılında devlet yıkılmıştır. Şimdi gelelim Köktürklere. Köktürkler Türk adıyla kurulan ilk devlettir. Bumin Kağan tarafından kurulan devletin başkenti Ötüken'dir. Devlet iki yönetim anlayışıyla yönetilmiştir. Doğu ve Batı olarak. Bumin Kağan doğuda devleti yönetirken batıda bulunan İstemi Yabgu ise daha çok askeri işlerle ilgilenmiştir. İstemi Yabgu Akunlara karşı Sasanilerle, Sasanilere karşı ise Bizans'la anlaşma yapmıştır. Mukan Kağan ölünce başa geçen Mukan Kağan devletin en parlak dönemini yaşatmıştır. Mukan Kağan döneminde İpek Yolu denetim altına alınmış, Çin'i vergiye bağlamıştır ve devletin sınırlarını genişletmiştir. Mukan Kağan ölünce devletin gücü azalmıştır ve 659 yılında yıkılmıştır. Şimdi gelelim Uygurlara. Devleti Bilge Kür Kadir Kağan kurmuştur. İlk önce merkezi Ötüken olan bu devlet sonra Ordu Balık olmuştur. Uygurlar Büyük Han zamanında Manizm dinini kabul etmiştir. Bu din savaşmayı ve et yemeyi yasaklamıştır. Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Uygurlar Kırgızların saldırısıyla 840 yılında yıkılmıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Your heart is pounding and it can't be stopped. You tell yourself you're okay. It's too bad your doors can't be locked to keep the monsters away. You check behind the door. There's